Herkese selamlar. Ben Ayşenur Saygılı. Umarım herkes iyidir. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Biraz nazara geldik. İki azı dişimi gece sıktığım için kırdım. Bundan dolayı da çürük meydana gelmiş. Siz videoları izlediğinde her hafta hazırladığımdan dolayı yani bir aylık bir süreç geçiyor ve bu uzun süreç hani size anlatmama, şey yapmamın sebebi bu. Ben de buradan kendimi geliştirerek hani şu anlık para kazanmıyorum. Çünkü 1000 abone ve 4000 saat izlenmek gerekiyor. Benim de şu an 500 abone falan oldu ki destekleriniz için çok teşekkür ederim. 4000 saatinde 200 saatini doldurabildik. Daha 3800 saat doldurmamız gerekiyor. Destek olursanız çok mutlu olurum. Şu anlık hiçbir bir gelir kaynağım yok. Yani gördüğünüz üzere. Buradan da hani ben de ilerlemeye çalışıyorum. Hem bilimi anlatabilmek, hem sevdirebilmek, hem de elimizden geldiğince işte hani birilerine vesile olabiliyorsak ne mutludur diyerek ilerlemenin derdindeyiz. Bu konuda bir size karşı bir şeyimiz oluyorsa affola. Niyetimiz o da değil. Biraz nazara geldik. <laughs> Nazar haktır lütfen. Maşallah demeden geçmeyin. Bunu söylemek istedim. Dişimizi kırdık. Onların tedavisi içerisindeyiz. 2-3 gün dişlerim kenetlendi. Konuşmakta zorlandım falan filan derken. O yüzden bir ablanız, bir kardeşiniz olarak elinizi esirgemeyin. Maşallah demeyi de eksik etmeyin lütfen. Yani kanal 1 milyon değil sonuçta lütfen. Yani biz de tabii ki kanalımızda ben de sizle yayına çıkabilir miyim? Anlatmak istediğim şeyler var derseniz de bekleriz. Herkese kapımız açık. Her videoda mesela belirli videolarda aynı şeyde olmamın sebebi uzun bir süre hazırlanıyorum ve sonrasında da işte yoğun bir hayat şeyimiz var subhanallah. Bundan dolayı da hani çekimleri bir güne yapıp sonrasında editleme şeyle uğraşıyorum. O yüzden işte hafta hafta işte beni aynı kıyafetle görürseniz "Aa, bu kızın kıyafeti mi yok" demeyin. İşte o an hazırlanmak, şey yapmak için bir günümüzü hazırlıyorum, bir güne sığdırıyorum. Bir iki gün editliyorum. Ondan sonra da sizlere sunuyoruz ve sizlerden like atmayı, abone olmayı, işte yorum yapmayı, desteklemeyi unutmayın. Bir de maşallah demeden geçmeyin lütfen. Ve elhamdülillah diyoruz her halimize. Kendinize çok dikkat edin. Şöyle bir tane dişçi sponsorumuz olsaydı ya. Ne güzel olur değil mi? Kanalın büyümesine destek alın lütfen. Kendinize iyi bakın.